Merhaba dostlar, ben clopexile. Bu da Left 4 Dead 2. Şimdi bakalım böyle milletin yaptığı senaryo modlarına dedim. Left 4 Dead 2'de nasıl yapmışlar da. Ne oluyor? Daha şimdiden zombi sesleri falan duyuyorum. Yalnız bir dakika, oyunun sesi çok açık. Böyle daha iyi galiba, aynen. Bu ne? Ne oluyor? Evet. Bir dakika, bir şey alayım bir ya.
Grabbing a bio bomb.
Normal silahlar yok mu? Neyse. Bu ne ya? Çekilin. Çekilin. Aa, orada bir şey var. Çekil. Çekil. Vay canına, amma çok zombi var. Arkamda var mı? Ha, yok. Allah belanı, ödümü kopardı. <laughs>
Somebody shot me.
Çekil.
Reloading.
Sen de öl, sen de öl. Tamam. <laughs> Nerede? Normal silahlar yok. Aynen. O uzakta ne?
Reloading.
Ha. Burayı nasıl yapmışlar böyle ya? Vay canına.
Reloading.
O ses ne? Oha, neyle ateş? Allah belanı, smoker değil mi o? Hunter, smoker dedim. Aa, orada adiye bak nasıl tutuyor.
Reloading.
Nerede? Aa, hayır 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 hayır. Hayır.
Get out of the goo!
Benim pis şişko. Öldü mü o Hunter? Ha, buradaymış. Ne oldu? Ya öyle göbek atarsın.
Hey, I'm reloading.
I'm reloading.
Normal silah yok mu ya?
Machete here.
Aynen, normal silah yok galiba. O ne oldu? O bir anda oluşup öldü mü?
Reloading.
Ne geniş bir harita böyle. Ana bazı zombiler bir anda oluşup ölüyorlar ha.
Reloading. Guns right here.
Magnum tabanca alsam mı acaba? Alayım mı?
Here we go.
De bu tekli ama ya. Bu yavaş ateş ediyor. Ne yapıyor? Allah belanı. Kaldım şimdi böyle ya. Of. Neyse gidelim. O sesler ne ya? Ne oluyor öyle? Allah belanı, o ses neydi öyle? <laughs> Ödümü kopardı. Arkadaş. Aa, charger. Gelme. Gelme. Ya oha. Öküz öküz. God is dead mi? Al işte.
Weapons over here.
Ha. Ha. Ha tamam.
Sen ne yapıyorsun? Merhaba. Aa, burada fazla bir şey. Aa dur, bende şey yok ha.
Hey, we might need these.
Ona benim ihtiyacım olabilir. Ya ben niye önden gidiyorum? Şu botlar önden gitse olmuyor. Ben böyle korku türü oyunları hiç sevmiyorum.
Reloading.
Benim normalde de bunu da idare ediyorum. Normalde korku oyunları asla oynamam böyle korkunç Outlast'ı. O yüzden en ufak şeyden çok çabuk korkabiliyorum. Ne?
Reloading.
No. No. Bir dakika, bir şey okumaya çalışıyoruz.
We got a hunter.
Hayır hayır hayır. Hayır, gelme gelme. <laughs> Gelme. Aman tanrım. Allah cezası, hep aynı şeyi yapıp duruyor.
Reloading.
Hep bana geliyor zaten. Buraya çıkamıyoruz mu? O zaman ne anlamı var bunu buraya koymanın? Boomer dedi değil mi biri? Boomer nerede? Sesini duyuyorum. Kesin bu evin arkasında adi bu.
I'm reloading.
Sesi geliyor. Ona onun şeyini atsam ne olur acaba? Nerede bu ya? Biriniz önden gidin.
Hey, man, we should keep going. Why not?
Hadi gidelim.
I'm right
Hemen arkanda.
All right.
Yağmur mu? Ya Boomer'a ben gitmem oraya ya. Bak şimdi gideceğim. Aa orada galiba.
Reloading.
Gidecek bana kusacak, ondan sonra uğraşacağım.
God damn, you're good.
Heh, ne var gel.
Hey, defib unit here.
O öldü değil mi? O nasıl bir ölme şekli ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Heh gel, kesin o Boomer gelir şimdi. Allah cezanı ver. Çekil. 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 Ağzını. Boomer neredesin?
Reloading.
Bak bir anda önümde belirme var ya. Bak o kapının orada kesin o abi.
I'm a reload.
Oha, bir şeye vurdum, sandalye uçtu. Oha, adam ne güçlü böyle. <laughs>
Reloading.
Smoker'ın sesi de gel lan, ödümü patlattınız. Ay, o evin içinde neler yaşıyor bu yani. Bakayım ne yazıyor, şunu okuyacağım da. Ne? Army open okunmuyor neyse. Ya biriniz önden gidin ya.
Let's roll.
Aa dur, siz önden gidin.
Hell yeah, where we going? Let's go.
Hadi siz önden gidin,
I'm here.
You're in charge.
önden. Gerizekalılar. Ya sen git, önden git.
I'm game.
Ya mal mal bakıyorum.
Ya ben gitmek istemiyorum ya. Hadi gittim neyse, hadi gelin. Çabuk gelin, çabuk. Çabuk yalnız bırakma beni. Allah belanı. Ulan biliyordum işte ya. Dalıyorum ben arkadaş. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Ha. Gelin lan. Yalnız bırakmayın beni. Dalıyorum dediysek de. O kadar da değil yani. Ha gel gel. Hemen gel. Aa sen buradasın değil mi? 2 saattir. Aa hadi dibimize sinsi sinsi geliyoruz. Oh hak ettiniz. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Vay canına. Bunlar düştü mü? <laughs> Salaklar. Dur nereden gideceğiz biz? Aa,
Reloading.
dur oradan geldik. Oradan geldik. Nereye gidiyoruz biz? Ya o pis şey geliyor ya. Ufak Jockey. Nereden geliyor?
Jockey!
Seni sapık seni.
Going with it.
Dur galiba anladım nereden gideceğimiz. Dur siz o... Aha Charger geliyor yemin.
Throwing a bile bomb.
Siz birbirinizi yiyin orada. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha sen nerede yakladın o? Çekilin. Çekil. Ha hemen düş zaten. Nerede zorluk var bana çıkarttırın. Bir arkadaşınıza yardım edin bakayım. Oha sen ışınlandın mı oraya? Bu kadar yardımsever olduklarını bilmiyorum.
Hey, I'm reloading.
O ses ne? Bakın. Çok korkutmayın. Yine başa döndük. Nobody is going to save us.
Reloading.
Ha iyi güzel. Biz nereye gideceğiz?
Hey, some guns here.
Ya o ne ya? İğrenç.
Man, I'm spitter shit.
Nereye gideceğiz ki biz anlamadım.
Use these pills. That's better.
Bu eve galiba boşuna çıktım ben ha. Dur bakayım. O neydi? O neydi? Allah belanı versin. <laughs> Hayır gelme. Gelme gelme git. Git.
Charger!
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Hadi gel. Hadi gel. Oh seni şunları yakayım da gör. Oha. <laughs> Koşarken öldü salak.
Jockey! Jockey!
Jockey mi? Heh, atlayacaktın değil mi? Sapık seni.
I'm a reload.
Dur nereden gideceğiz ya? Bulamadım ki nereden gideceğimizi. Bu evin bir yerden gene o pis şey.
Allah Allah. Nereden gideceğimizi de anlamadım. Bu evle ilgili bir yerden gideceğiz ama. Evle ilgili bir yerden gideceğiz, evet. <laughs> Çok güzel. Evle ilgili bir yerden gideceğiz. Bak böyle sessizliği sevmiyorum bu oyunlarda. Tamam buraya geliyoruz.
Defibrillator here.
Buradan nereye gidiyoruz? Böyle mi gidiyoruz? O pis şey nerede? Kesin bu kapıdan çıkacak ya.
Smoker! Yeah, nice.
Biriniz de dönüp bakmıyor ki etrafta. Hep benim baktığım yere bakın mal gibi.
We got a charger.
Aa, Allah bela o. <laughs> O kimdi uçan? Ah. Zombiler bizden daha zeki. <laughs> Zombiler daha zeki yemin ediyorum. Oha bir şey uçtu orada. Önümü göremiyorum lanet olsun. Önümü göremiyorum. Ha. Ya nereden geçeceğiz anlamadım ki ya.
Let Dr. Nick fix you up.
Nereden gideceğiz?
Oh, yeah.
Nereden gideceğiz? Oh yeah mi?
Stop, guys. I have to heal.
Nasıl bir şey kullanımıdır öyle?
Reloading.
Ne yapıyorsun? Ne kuruyorsun aklında onu kullanırken?
Reloading.
Bu kapı mı açılacak yoksa?
I'm reloading.
Yoksa bu kapı mı açılacak? Yoksa hiç bu ne? Hiçbir şey açılmayacak mı yoksa? Oh be, 2 saatlik aradım aradım sonunda buldum 2 saat sonra falan. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor? O nedir? Arkadaş zombi varmış burada da ya. Bir dakika.
Reload.
Ha, siz beni koruyun, aferin. Aferin. Ya bir inemedik. <laughs> Ya da inelim ya da inmeyelim. Bir dakika, kararsız kaldım. Ne yapıyor bunlar aşağıda? Ne yapıyorsunuz siz? Dur bir ineyim bakayım ne oluyor?
Go!
Ha tabi. Ben de enayiydim oraya ineceğim. Ya neredesin?
Bitter!
Iy, şuna bakın. Şuna bak. <laughs> Ama sen iğrenç.
Reloading.
Hadi. Allah belanı <laughs> vermesin. Charger. Lan beni mi buluyorsunuz ya?
Oh, hell no, boy. Don't you be shooting me.
Yemin ediyorum kalbim duracaktı. Aha güvenli ev aşağıda diyor. Boomer da aşağıda tabi değil mi?
Have you lost your mind?
Ha çekil. Çek. Ha görmeden vurdum vay canına.
Reloading. Hey, watch out!
Güvenli ev oldu tabi, hemen gidin önden gidin. Allah'ın cezaları. Ne oluyor öyle? Nerede güvenli?
Reloading.
Güvenli nerede? Güvenli?
God damn it.
Fussing and let me heal you.
Okay, that better have been an accident.
Hayatınızı kurtardım ben.
Better.
Siz ne yapıyorsunuz siz?
Man, I hate them things.
Allah boş ver git. Git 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 boş ver. Boş ver, arkana bakmadan git.
Crowbar right here.
Arkana bakmadan git. Ne? Use the button. Allah belanı, ne yapıyorsun? <laughs> Oha, ne oluyor? Önde ne oluyor? Şu an hiçbir şey göremiyorum. Ha. Güvenli ev dediler. Asansörle nereye iniyoruz biz böyle? <laughs> Bunlara ne oluyor? Ya. Galiba aşağıdan geliyor sesler. Oha, nereden geldi o? Merhaba, bizi karşılamaya geldiniz değil mi? O ne yapıyordu? Orada bir şeyler çıkıyor. Aa, Hunter mıydı o? Vallahi Hunter. Hunter'dı galiba. Öleceğiz. Öleceğiz. Ölmüyor. Hayır hayır, buraya kadar geldim.
Reloading!
Tepeden geliyor değil mi onlar? Oha! Tepeden zombi düştü, kaynıyor. Sen ne yapıyorsun orada?
Can we stop shooting each other?
Ha. Daha gelmiyor değil mi? Bir dakika.
Reloading! Hey, could y'all cover me? I gotta heal.
Reloading here!
Bitches mess me up.
Ne uzun ya şey yapmışlar böyle harita yani şeyde daha Champion'de birinci şeydeyiz.
Much, much better now.
Senaryoda yani. Harita. Ne oluyor? Ben geldim ya, tüm bosslar gelsin tabi. Biriniz de gidip bakmıyorsunuz ki.
You're in charge.
<laughs> Damn, they messed me up.
Allah belanı vermesin koç. Ne oluyor?
This here is some serious.
Aa, Allah belanı ver. Kusuyordu tam. Yeminle tam kusuyordu. Bu arada benim FPS'de bir sorun oluyor galiba, haritayla ilgili sanırım. Dur şunu yanıma alayım da ben. Aa, burası neresi? Niye burada bu kadar çok şey? Oha, aa. Benim
Belt gun here.
Man, those zombies beat my ass.
sevdiğim silahtan da niye acaba niye bu kadar <laughs> çok şey var? Ağır makinesi. Görüyor mu ağır makinesi olduğunu? Ne yapacağız? Dur, burada bir şey var. Aa, güvenli. Niye burada bu kadar çok şey yapmışlar ki o zaman? Allah belanı, biliyordum. <laughs> Ya of ya. Nefret ediyorum sizden.
Ne çıkacak bak yine bir şeyin ayak seslerini duyuyorum. Ha? Tamam. Ya biriniz önden gidin ya. Ne olursunuz ya. Aa, evet burası biraz Outlast'a benziyor. Nereden gideceğiz? Bu ne? Hunter mı?
Gas hunter around.
Aa, hayır hayır hayır.
Hey, Hunter on post.
<laughs> Ay, benim yüzümden <laughs> herif düştü.
You're messed up. If you don't get yourself healed up, that's it.
Ay. Ne diyorlar orada fısır fısır öyle ne konuşuyorlar?
Well, all right, thanks.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Come on, pull it together, man. You can make it through this shit.
Ne oluyor Allah belanızı vermesin. Heh orada dur ki seni vurayım.
Be careful. Stop shooting me!
Neyse o duyduğumuz ses benim bir uydur hayal ürünüydü o. Tamam. Neyi al diye tutturuyorsun sen? Ha.
Got some chest paddles.
Onu alacağım ama bunu alırım mı?
Damn, Rochelle, nice.
Outrageous shit.
Tam çekilin. Önden baba gidecek. Allah boomer ya. Of boomer ya. Ulan vuruyor. <laughs> Ulan boomer. Şuraya bir zıplayayım var ya o silahı bir geçeyim. Yok böyle olmayacak. Balta zaman. Allah belanı ölmedin mi sen?
Come on, dude.
Aa! <laughs> Ha.
Reloading.
Bu silah kimse... Ne oldu? Bu silahın önünde ne var? <laughs> Attı bombi ağzıyla ateş ediyor. Hadi bir harita bitse de ben de videoyu durduracağım. Uzun bayağı
Reloading.
I'm just gonna admit it.
oldu çünkü.
I need some help.
Senin mi bizim mi yer? Beni işte geliyorlar. Ha şimdi anlaşıldı.
Y'all get ready now.
Koş koş. Oraya koş. Koş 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 koş. Heh. Demek o yüzden bu var. Tamam al şunu. Alsana. Ha.
Ah, boy, quit pointing that thing my way.
Ya önümde durmazsana bile bile mi yapıyorsunuz? Allah'ın belaları. Allah'ım <laughs> önümde ne duruyorsunuz? Al ölürsün öyle gerizekalı. <laughs>
Reloading.
Dur şeyi alıp seni canlandırayım bari. İş başa düştü.
Got a defib unit.
O sağlık paketini alın var ya.
Clear.
Bu nasıl bir canlandırma şeklidir ya?
Ah, damn it! You're shocking me.
Ya önümde dur.
Hey, it's a spitter.
Al bile bile yapıyor yemin ediyorum. <laughs> Buradan mı ateş edeyim? Daha havalı olur. Tamam
Reloading.
Gotta reload.
neyse gidelim. Tamam siz gotta reload ben de gotta go.
Reloading.
Ya burada niye su var? Tank falan çıkmayacak değil mi? Tank çıkarsa artık varımı yoğumu herhalde ortaya dökerim yani. Geliyorsunuz değil mi?
Aha güvenli ev galiba da güvenmiyorum şimdi bu haritayı yapan kişiye de ben. Siz önden koşun mal gibi. Güvenli ev ya tabii orası. Tamam tamam, kapa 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 kapa.
We are right damn good team.
Huh. <laughs> Hele şükür ya. Bir de good team diyor. Geri Allah'ın sala sanki şey yardım ediyorlar da good team diyor. <laughs> Neyse bu haritayı bitirdik. İkinci haritada.
Yeah, I'ma get it right now and never will I give up. Homie, this is food for thought, you better fill up. I'm coming in strong, but this song ain't very long, so I gotta make you understand before the beat is gone. Homie, you are not alone. We are in a zone, we are in the matrix, full of that fake shit. Make you wanna grab the gat and go ape shit. Living in a world of lies, I can't take it. Needed someone to save me, needed someone to hug me, needed a whole world. But